İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Özdere yüzüncü Yıl Gençlik ve Spor Yerleşkesi'nde düzenlediği İzmir Gençlik Festivali gençlere tam bir bayram yaşattı. Birçok etkinliğe katılarak sosyalleşen üniversite öğrencileri İzmir'de genç olmaktan ve Büyükşehir Belediyesi'nin gençlere yönelik projelerinden duydukları mutluluğu dile getirdi.
İlgilendiğimiz bir sürü farklı alanla ilgili atölyelerimiz var. E, Denize gidiyoruz servislerle. Kampta beraber vakit geçiriyoruz, eğleniyoruz. E, spor alanları var, voleybol oynuyoruz, basketbol oynuyoruz. Sıcak, samimi bir ortam oluyor.
Buraya geldik, ilk önce çadırları kurduk, kahvaltılarımızı ettik. Sonrasında bir sürü çeşitli etkinlik vardı. Masa tenisi turnuvasından tutun futbol turnuvasına, basketbola. Gece arkadaşlarımızla oturup böyle sohbetler ettik. Çok eğlenceli vakit geçirerek birinci günü tamamladık.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin böyle bir etkinlik yapması, özellikle gençlere böyle bir sosyal alanlar açması. Çünkü İzmir gerçekten yaşayan bir şehir ve öğrencileriyle, gençleriyle yaşayan bir şehir olduğu için böyle etkinliklerde gerçekten ihtiyacımız oluyor.
Düzenlenen kampa on sekiz otuz yaş arası İzmir'de üniversite öğrenimi gören gençler katıldı. Kampta farkındalık atölyeleri, söyleşiler, oyunlar, bilgi yarışmaları, spor aktiviteleri, konserler ve deniz etkinlikleri düzenlendi. Kampta görevli İzmir Büyükşehir Belediyesi personeli Pınar Aslan, gençlerin enerjisinin çok güzel olduğunu söyledi.
İki gün boyunca burada gençlerimiz dolu dolu zaman geçirdiler. Akşam da D J performansları ve konser etkinlikleriyle kendi aralarında sosyalleştiler. Gençler çok keyifli, onların enerjisi açıkçası bizlere de yansıyor.